Arkadaşlar school'dayız. Gelen yok mu? Tokyo'ya gidiyorlar. Tamam. Şöyle bir ineyim ben. Silah. Silah.
Dondu.
O ne?
Havada havada beyler.
Nereye? Buraya mı geliyor?
Aynen aynen, ek binaya geçti kanka. Akın dışarıda.
Lan. Hayır ya, girdi. Bir tane daha indi.
La adam indi adam.
Bir tane daha indi.
Oy.
Ah vurdum onu da.
Silahım yok. Ha bu var.
Akrebim var.
Oynuyorum ek binaya, gelen var mı?
Geleyim geleyim geleyim.
Kanka akrep var sadece.
Geldin oraya.
Geleyim geleyim dur.
Ya aldım.
Geliyorum. Ekbine de böyle girmeyiz.
Adam şu odada kanka.
Marked a location.
Tamam öldü o zaman. Lan çıktı ya.
Değil bu arada.
İki kişi mi? Üç kişi mi? Kaç kişi bunlar?
2 2 2. 2 gördüm.
En az ikiydi.
Oy diğer dikkat.
Aşağıda.
Hanger.
Bir dakika, tam soldaki tam garanti.
Aa, havuzda.
Aa DBS.
Aynen bana sıktı abi. Biri sağ köşede.
Biri burada. Aynen köşede.
Bir Dur şuraya. Aa merdivendeymiş.
Evet merdivendeydi oğlum.
Geliyor mu?
Dur bana gelir abi.
Murat dikkatli ol, çıktığında anda vuruyorsun ha.
Tamam tamam.
Lan
Hadi.
Sıkı
İn aşağı, in aşağı.
pompalı yedim ha. Anıl'a geçti. Geliyor geliyor. Adam.
Murat sende orası tamam. Burası da bende.
Bir baygın.
Senin taraf da bende.
Tamam.
Lan ya.
Ah be.
Oğlum siz nasıl bayıldınız? Niye çıktınız ki yukarı?
Ben merdiveni tutuyordum. Anıl'a gelmesin diye de şey yaptım.
Lan merdiven oldu aklıma gelmedi ya.
Oğlum sen...
Şeye bakıyordum, havuza bakıyordum.
Gel psiko.
Dur dur can bas. Geldim.
Tamam burada dur.
Aldım.
Değil.
DBS'miş kanka.
Oğlum siz burada duracaktınız. Bak şurada. Siz niye girdiniz ki? Şurada.
Ben orada.
Burada bekleyeceksiniz. Ben bakıyorum zaten.
Dur bak.
Tamam.
Hayır hayır.
Ne?
Orada merdiven olduğunu unutmuşum.
Ha.
Ya aklıma gelmedi.
<laughs>
Ya yok yok.
Ondan bir anda düştüm.
Attım bunu dışarıya.
Diewro bitmiş ya.
Bitmiş ya.
<laughs> Nasıl unuttum ben orayı ya?
<laughs> Nasıl unutuyorsun? Erangel'ın taşın toprağını bilen adama bak. <laughs>
Vallahi ya. Abi yoksa ben bayılır mıyım ona?
Gelsin.
Vallahi merdivenle çıkacağı hiç aklıma gelmedi.
Vallahi. <laughs>
Bitmiş.
Havuza bakıyordum ben vuramıyor diye.
Hadi beni de çekseydi Anıl.
Adamla bakışıyordum. Öbürü merdivendeymiş.
Ben havuza baktım. Orada zaten tıkanmıştı o. Sağdan oynayacaktım. Baktım merdivende adam.
<laughs> Abi o kadar salak değilim bak şey adama dedim ki bir de şey info veriyor size sağ altta da var bir tane diyorum.
<laughs>
Ama merdiven yok. Yani merdiven silmişim aklımdan. Abi sizde de oluyordur illa ki. <laughs>
Oğlum merdiven.
Abi.
<laughs>
Abi hiç aklıma gelmedi. Öyle bir yapmışlar ki merdiven gözükmüyor.
Adam var, adam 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 adam.
Nerede Murat?
Aa solunda Akın abi.
Bot.
Akın baygın. Bot değil adam adam.
Bot değil.
Aa tamam bitti.
Tamam temiz. Murat biraz erken info versen keşke. Ada.
Kanka adam çatıda attı atadı gibi de demeye başladım direkt.
Arabayla geziyorum orada adamı arıyorum Murat'ın şeyi bitsin diye.
<laughs> Arkadaş info bu da beğenmiyor. Bu nedir ya?
Info vermedin ki ona. <laughs>
<laughs> İnfo var.
Keşke info versen de beğenmesem.
Ama evin
<laughs>
<laughs> Öyle biter maç.
Akın şunu da vur lan. Şuna bak. Geri bitirecek.
Ben olsam M4'ü kullanmam.
Allah.
Psiko söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Sende var mı? Oo ver.
İyi.
M200 kullanacağım ben.
Ben alacağım.
Para var bende daha 15 lira.
Araba benzinlikte kanka.
Biliyorum. Lan adam bot değil.
Adam.
<laughs> Ben de bot sandım.
Ben de bot sandım ha.
Benzinlikte adam. Oo AVM'si var.
Aa AVM var.
Aldınız onu, aldınız.
Benim bak bir de bayıyormuş AVM. Helal olsun.
Arkamda.
Bir tane daha görmüştüm sanki ama.
Bir dakika burada. Gel bakayım. Ah. Ah. Lan orada duruyormuş.
<laughs>
<laughs> Dur şu arkaya geleyim.
Abi mavi dolu olabilir.
Adam olabilir hala.
Evet şurada duracağım. <laughs>
Burada burada ben lootladım onu.
Murat oraya sürünmüş olamaz ya o adam. O değil ya.
Kanka vallahi burada ya.
Ya o değil.
Bu kanka.
Marked a location.
Kanka gel bak, bu değilse oyunu bırakacağım ben, gel.
Allah Allah.
Hey gel. Bak.
Aa buymuş. 3 kas.
Ah.
Allah! Tepe.
Ya ulan niye geldim lan buraya?
Ulan şanslar.
Bak. Yedi Murat.
Atladı be. Aa bir tane benden yedi.
Hadi be.
Ha oradan göremez ya.
Niye bizi riske atıyorsun? Helal.
Ya bir iki tane vurdum anca öldü
Ha tek.
Sen ne uğraştırdın ya?
ya.
Abi sanki ben bu tarafta da adam gördüm ha. Bunun arka tarafı. Ev tarafı.
Allah Allah.
Bunlar oynamış olabilir mi?
Yo oradaydı.
İnşallah yanlıştır.
En son oradaydı o sana şey yapan. Ben baktım ona oradaydı.
Oynayalım. Kanka.
Gördüm öyle.
Abi gördüm.
Basıyorum. Sağda.
Bak hele.
Arkadaşına götürüyor.
Adamları geldik ha.
Arkadaşına götürüyor ha.
Ha 3 araç.
Aldınız. Al tekerini de dursun ya. Heh, aynen. Bu kadar. Bak bak şimdi bak. Boom.
Ay benim.
Şey yok, smoke yok.
Sisliyorum. Ben sisliyorum, ben sisliyorum.
Kırmızılar da kanka sanırım adamlar.
Grozası var, onu da alırsınız.
Abi de olabilir.
Murat al kanka.
Mavi de sis var zaten. Yok ya.
Yok kanka M4 oynuyorum ben.
Bu o adam olabilir ya. Ama grozası yoktu ki o adamın.
Akın abi Pochinki'den adam geliyor. Pembeye kafa attı. Pembeye kafa attı soldaki.
Gel gel gel.
Uaz.
Sol pembelere. Şuraya.
Görmedin değil mi? Aynen.
Yok görmedim.
En sağdaki eve kafa attı.
Kaç kişi olduğunu gördün mü? Aa bak orada.
Yok.
Evin içinde.
Sağ eve de geçin beyler. Ben burada oynarım ya. Çek direkt bombayı. Aa ne yapıyor bu? Aa bomba geliyor.
Patladı bu arada. Helal. O da gitti.
<laughs> Bombanın üstüne koştu.
GG.
<laughs> Ha bitti.
Bitti mi direkt?
Aynen.
Aa buggy var.
Nerede?
Nerede?
Burada. Burası dolu bence ya.
Arabayı park edişinden aldım. Markete gelmiş.
Aa içeride içeride.
Adam orada.
Açık verecek o. Dur en kötü buggy'sini çeker. Göstermeyin.
Çıkar abi, o markete gelmiş bence.
Küçük yerden bakıyor Murat.
Aynen kanka aynı yerden.
Tamam dur.
Bana atıyor baktım senden.
Buradan bakıyormuş.
Bir tane daha var attı kanka atladı bakıyor.
Ha altı üstü bunun.
Hı hı aynen.
Gördüm. Hadi yedi. Kardeşim bu az önce vurduğun içinde. Ben bunlara bomba atmaya giderim.
İki tane de bende var.
Arkandan gelirim.
Veririm kanka. Geleyim mi ben de?
Bilmem.
Geldim bile.
Helal.
Bak aydım şurada.
Üstte mi altta mı?
Atla atla.
Gel abi oynayalım gel.
Kasıntı geldi.
Büyükse bilmiyorum ha.
Alt katta değil mi? Üstte bu.
Üste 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 çıkmış.
Geliyor. Gelmedi. Geldi mi? Geldi geldi Akın abi.
Geldi. <laughs> Ah yattım.
Ah öf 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 öf.
<laughs>
Dur yandım lan dur. Bunu kim attı buraya?
Ben attım. <laughs>
Ulan adam üstüme geldi ya.
Burada ciğerleri ne kadar büyükmüş.
Gel M24 bunu da alırsanız. Diğerlerinin açılır.
Ciğerlerim gitti ya. Bu nedir ya?
2 dakikada bitirdim o lafı adam.
<laughs>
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 <laughs> Mavi evlerde mi? Ha gördüm. Ha sol.
Marked a location.
Pembe evler mi?
Sen
Aa, önümüze araba geldi, önümüze araba geldi, önümüze araba geldi.
Marked a location.
önümüzde araba.
Tam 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 tam. Helal oğlum. Aa atla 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 atla. Çatıda. İniyor. O adam bitir Murat. Sol tarafa dikkat et ama.
Harika abi. Tamam. Tamam da açığız ama.
Evet.
Enerjisi olan var mı?
Kanka adam kapıdan kilitliyor. Ay pikliyor.
Kipliyor. Kipliyor mu?
Kanka baydım.
Bayıldı o.
Baydım bir tane daha.
Oy ben de burayı baydım.
Marked a location.
İki baygın mı orası? İki baygın mı?
Evet.
Tesla'yı alayım mı?
Hayır. Üç baygın.
Can.
Bas Murat.
Tamam oraya oynuyorum, bekle, kit basıyorum.
Geldim kanka ben.
Oynadım.
Bas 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 bas. Baygın var hala orada. Bekle kanka.
Sağ tarafınıza dikkat edin ha.
Bu benim kilim miydi çektiğiniz?
Yok galiba, bilmiyorum.
Yok galiba, bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum kanka.
Adam 3 tane şey birden saydı ya.
<laughs>
E tamam ki benim de kilim geldi. Nerede geldi bu?
Bilmiyorum ki. Öldü galiba.
Ben hangi evde vurdum ya bunu?
Ağaç var kanka. Aa araba yanıyor. Akıl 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 akıl.
Ah.
Aldın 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 aldın.
Aa bayıldı.
<laughs>
Bizi sallıyorlar.
Bayıldı, dur.
Kanka.
Gel gel.
<laughs> Gel gel.
<laughs> Benim kill bana olarak vermedi ama kili galiba.
Kanka sağ tepe
Kanka sağ tepe dolu.
Oo çek onu, çek Murat, çek bunu, çek.
sallıyor.
Tekli tekli.
Aa tepemizde var böyle.
Çekemedin.
Tamam kanka bayılacak o.
Marked a location.
Önümüzde var.
Çekemedi.
Çekemedi çekemedi. Tamam geldi kill, sıkıntı yok.
Tekli kanka.
Tam öldü. Sağdakine vurdu onu hop. Hadi be.
Headshot yedi ya.
Bomba bomba bomba. Çektin bombanı.
Dur sol tarafında da var. Üste çıksana Psiko, aynen. Bizi bir rahatlat ya.
Benim kanka.
Sen misin? Tamam işte neyse.
Hı.
Şurası vurmasın kanka. Oraya bir basın bakayım.
Form up on me.
Biliyorsunuz, anladınız.
Çok gel.
Oha oğlum, bomba nereye gidiyor? Bak falsolu diye bro, izle. Bomba sana gelsin.
O da bak.
Harika.
Geli yemeğe geldi gibi.
Oğlum bomba yedi de.
Burası oynuyorum.
Aynen adam yemedi.
Bakmıyor ya.
Ya kilimi çaldı ya.
Yak.
Vurdunuz mu?
Kilimi çaldı, vurdum da.
Buradaki yaşıyor mu? Bakın bakayım.
Bak gözükmüyor kanka.
Kanka gördüm.
Yaşıyor yaşıyor.
Aa, öldü kanka.
Tamam öyle.
Kanka gel şuraya. Kilimi çaldı ya. Bekle bekle. Bekle geliyorum bekle.
<laughs> Orada bir tane bug'imiz kaldı ama kanka onu çekelim
Kardeşim yerleşsinler.
Aynen.
bence. Aa, arabaya bindi. Tara tara tara.
Hadi.
Uaz Uaz'ı. Uaz Uaz Uaz.
Boğaz'da
Ulan dediğim gibi. Patladı patladı.
Hadi ulan.
Ya şaka.
Tamam patlatma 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 patlatma. Gel kanka. Patlatma, orada dursunlar ki biz patlatalım. Aa bak birini vurdular.
Tamam vurdular.
Tamam.
Tamam buradan oynarız her türlü.
Aynen.
Eğim iyi ya Akın abi.
İyi.
Aa, açıktalar Akın. Koşuyorlar. 132 metre. Bakın orada.
Tamam.
Helalsin. Lan o nasıl eşat gitti?
Gel.
Kanka baygın çekiyorum.
Vallahi ya. Bak şimdi bak. Hangi eğimi alacağım izle. Hop.
Baygın çektim.
Tamam iyisin.
İyiyim kanka.
Murat bize oynarsa.
Sıkıntı yok bende. Sen sana ateş.
Ha vurursun.
Vur desen vururum.
Tamam dur dur. Oynarsa bana o doğru oynarsa öyle vur.
Tamam kanka. Smoke'luyu göremem ona göre.
Abi.
Ezer geçer misin acaba?
Yok dur ya, psiko baygın ya. Psiko gel şöyle.
Riskli.
Ya, buradan çok rahat gözüküyor ya.
Aa gördüm.
Dur garanti yapalım ya.
Bomba var psikoday.
Var var. Molotof bomba ne varsa var.
Akın'a bassın oraya hepsini ya.
Dur şöyle bir kaldırayım da. Murat ne yapıyor adam?
Kanka eğim var mı şurada?
İnşallah
Şurada eğim yoksa adam smoke'un içinde.
Yo yo eğim yok, eğim yok.
Aa ağacın o da. Hi baba baba baba.
Tamam dur bomba atacağım ona. Ha gördüm.
size de gelebilir.
Lan hadi lan. <laughs> Adama bak.
Helal.
Nadir.
Elimi çaldı ya.
Ne yaşadın be kardeşim?
Nice.
Ben psikonun bayıldığını sonradan anladım ha.
We are number one.
Deseydin ya bayıldın diyor oğlum.
Of.
Aga be.
<laughs>
Eksi 40 ya.
Ben anladım sandım kanka.
Eksi 40 mı? Oo afiyet olsun.
4875 puandayım. 5000 olduydum ben. Vay arkadaş.
Afiyet olsun. Acılı acılı değil mi?
<laughs>
Vallahi.
8, 13 yani bugün oynuyorum ha.
<clears throat> Güzel. 1700 hasar. Oo Murat yapmışsın ha hasarı.
Kanka hep işte oynuyoruz da <laughs> ne var iki gün oynuyorum böyle.
<laughs>
<laughs>